Uzun zamandan beridir dün ile bugünü meteoroloji istasyonumuz alarm veriyor ve bugünlerde metrekareye yağışın çok düşeceğini ve herkesin bu konuda temkinlisi olması çağrılarını yapıyorlar. Gördük ki akşamdan beri ülkemizde bol yağış miktarı almaya başladılar. Ama bu yağışı alırken de herhangi bir doğaya, konutlara ve insanımıza zarar vermemesi için de bütün kurum kuruluşlarımız, belediyelerimizle birlikte çalışmalar devam ediyor. Tabii bütün bunlara rağmen ufak tefek sıkıntılar yaşanmaktadır. Ama bu sıkıntıları gerek kaymakamlık gerek belediye başkanlarımız anında müdahale ediyor. Bu akşam yine yağışların bol olacağını ve bu yağışların yarın öğlene kadar devam edeceğini meteoroloji istasyonumuzdan aldığımız bilgiler ışığında biz halkımızın bu akşam mecbur kalmadıktan sonra sokağa çıkmamasını ve evinde istirahat etmesini, herhangi bir durum ola vuku olduğu zaman da gerek kaymakamlığa gerek belediye başkanlarımıza bu 24 saat görev yapacak arkadaşlarımız olacağından dolayı bildirmeleriyle hemen anında müdahale edecek. O doğrultuda biz bugün ülkemizin 6 ilçesinde 6 kriz merkezi oluşturduk ve bu kriz merkezlerini hükümet ortaklarımızla gerek oradaki yaşayanlardan bilgi alıyoruz. Ama özellikle biz bu geç saatte Girne bölgesini ziyaret ettik. Çünkü aldığımız bilgiler Girne'nin kuzeyinde bu akşam yağışların daha da bol olacağı ve o yağışlar olurken de herhangi bir hasara imkan vermemek için de geldik buradaki kriz masasındaki bölge sorumlularla bu toplantıyı yaptık. Görüş alışverişinde bulunduk. Temennimiz akşamı da sağ selim geçirelim ve ne insanımıza ne de bir maddi hasar almadan bu günü, bu geceyi ve yarını geçirmiş olalım.